Koronavirüs önlemlerini Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'le konuşacağız. Başar Cander şu an Skype'da bizi bekle, bekliyor. Hocam günaydın.
Günaydın.
Ee, şimdi sağlık çalışanlarının aylardır çok yoğun bir e, çalışma temposuyla e, o sahada olduğunu görüyoruz bizlerin önünde. Virüse karşı dimdik durmaya çalışıyorlar ama tabii çok yoruldular. Çünkü vaka sayıları oldukça arttı. Artık onların da bir yardım çığlığı var aslında. Dün yeni yasaklar e, getirildi, e, uygulanmaya başlanacak. Ne diyorsunuz? Bu yasaklar etkili olur mu? O yükü biraz hafifletir mi?
Evet, tabii ki bu e, virüsü kontrol altına almanın en önemli yolu bu temasları azaltmak, e, mesafeleri korumak ve hareket, e, yani hareketsiz bir yaşam tarzını tercih etmek. Tabii biz bunu biliyorsunuz bu geçen aylarda beceremedik, istediğimiz sayılara inemedik. E, dolayısıyla e, bu kısıtlamalar biraz zorunlu bir şekilde karşımıza çıktı. Özellikle son iki üç hafta artık sağlık sistemi ciddi bir alarm veriyordu. Bunun gibi bir de tabii ki rakamların artması bir tarafa, acil servisler, yoğun bakımlar artık yavaş yavaş bu yükü kaldıramayacak bir pozisyona gelir mi endişesi de sistemi tıkanma endişesiyle birleşti. Dolayısıyla böyle bir kısıtlama tedbirlerinin alınması zaruriydi. Şu anda virüse karşı alınabilecek en önemli tedbirler bu kısıtlama tedbirleri.
Evet.
Daha doğrusu aslında biz bunu kendimiz yapabilseydik belki bunlara gerek kalmayacaktı. Ama biliyorsunuz ki süreç içinde yaz aylarından itibaren bu kurallara istendiği gibi uyan, uyulmadı. Yani yüzde altmış yetmiş civarında hayatımızı normal bir şekilde devam ettirmeye çalıştık. E böyle olunca da tabii ki bu tablo kaçınılmazdı. Tabii bu tabloya gelirken bazı faktörler de etkili. İşte kış aylarına gelmiş olmamız, kapalı ortamları kullanmak zorunda olmamız, havaların soğuması gibi faktörler giderek tabloyu daha kötü bir hale getirme durumu vardı ve bunu şu anda yaşıyoruz.
Grip hadiselerinin bir yandan başlaması. Hı hı.
Kesinlikle. Ee, tabii burada bir de şunu söylemek lazım. Şimdi Nisan-Mayıs aylarındaki tabloyla bu tabloda bazı farklılıklar var. Çünkü Nisan-Mayıs ayında hani daha üç dört aylık bir mücadele vermişsiniz sizin de bahsettiğiniz gibi.
Evet.
Ve önünüzde yaz ayları var, açık bir sezon var, kapalı ortam yok, hava soğukluğu yok. Ama şimdi durum biraz daha sıkıntılı bizim açımızdan. yedi sekiz ay, dokuz ay süren bir mücadele var ve önümüzde kış ayları var ki Güney Amerika deneyimleri bunun çok kötü olduğunu gösterdi. E, soğuk hava var, kapalı ortamlar var. E, daha önemlisi E, bu tabloyu farklı değerlendirmemiz gereken bir durum var. Çünkü dikkat ederseniz Nisan-Mayıs aylarında mesela acil olmayan birçok şeyi ertelemiştik sağlık sisteminde.
Evet.
Ama şimdi artık erteleme şansı da olmayan bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla hem Covid hastalarını hem Covid olmayan hastaları sağlık sistemi birlikte çözmek zorunda.
Ben size bir şey sormak isterim. Şimdi hani bir tedbir, o ilk vakan geldiği tarihten sonra sıkı tedbirlerle eve kapandık.
Tabii ki.
E, tam o işte dediğiniz Nisan, Mayıs gibi böyle o yaz aylarındaki gevşemeden önceki dönemden bahsediyorum. O zamanla bu zamanı kıyaslarsanız acildeki iş yükü bakımından böyle örnek verebileceğiniz bir durum var mı acaba?
Tabii e, şu anda şöyle bizim mesela örnek vereceğimiz bir konu söyleyeyim. Nisan-Mayıs ayında ekipte, bakın bizim kendi ekibimizde e, ancak bir iki tane personelimiz Covid pozitif olmuştu. Ama şimdi şu dönemde personelimizde çok ciddi boyutta hem doktor hem hemşirelerde pozitiflik oranı var. Bu bir, yaygınlığı gösteriyor. İki, sistemin yorulduğunu gösteriyor. Artık acil çalışanlar veya sağlık çalışanları kendilerini koruyamayacak kadar yorgun bir duruma düştüler. Üçüncüsü de şu andaki durumda e, yoğun bakım ve acil yataklarını çözmekte biraz daha zorlanıyoruz. Neden zorlanıyoruz? Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi o dönemde mesela acil olmayan birçok şey ertelenmişti. Ve bunu tolere edebilecek bir durumdayız. Mesela kanser tedavileri veya bununla ilgili ameliyatlar bir iki ay, üç ay ertelenmiş olabilir. Ama şimdi aradan geçen durum bunları da vahim bir şekilde getirdiği için şimdi mesela o hastalar da pek azalmıyor. Mecburen o hastalarla da birlikte bu durumu yaşamak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla biraz daha sıkıntılı bir durumla karşı karşıya olduğumuzu ifade edeyim. Yani Nisan-Mayıs ayına göre biraz daha sıkıntılı bir durumla karşı karşıyayız. Bir iki avantajımız oldu. Biliyorsunuz özellikle İstanbul için söyleyeyim.
Evet.
İki tane Sahra Hastanesi açıldı.
Evet.
Bir de baş, Çam Sakura Hastanesi açıldı. Aslında yataklarımız ikiye katlandı düşündüğümüzde. Yatak sayımız, yoğun bakım yatak sayısı ikiye katlandığı halde Nisan-Mayıs'taki gibi yoğun bakım e, sıkıntısı yaşadığımız bir dönemdeyiz.
Peki e, şunu da soralım hocam. Mesela e, biraz rakamla ifade edecek olursak şöyle, e, o dönemde yani salgının ilk zamanında acile şu kadar e, vaka hasta geliyordu. Şimdi şu kadar işte e, bir acil hemşiresi doktoru e, yani bir nefes alabiliyordu belki o zaman ama şu an galiba hiç nefes almadan çalışıyorlar mesai saatleri dahilinde, doğru mu?
Evet, rakamlara baktığımız zaman rakamlar gerçekten çok daha fazla. Ben şöyle örnek vereyim, kendi hastanemden örnek vereyim.
Evet.
Biz zaten en yoğun çalışan hastaneydik pandemi döneminde, şimdi de öyle. Ee, yani e, Nisan-Mayıs ayında bin beş yüz civarında hastaya hizmet verirken, bunların çoğu tabii Covid hastasıydı yine o zaman da. Şu anda hizmet verdiğimiz hasta sayısı üç bin beş yüz civarında e, ve bunların iki bin civarında bir hasta Covid nedeniyle e, başvuru yapıyor günde.
Evet.
Yani bu rakamlar gerçekten çok daha yüksek rakamlar. Tabii sağlık sistemi olarak da gerçekten bu senaryoya da hazırlanmış olmamız gerekirdi. Bu konuda da biraz kendimizi de ya acaba bu senaryoya ne kadar hazırdık? Evet, vatandaş uymuyor, e, tedbirler kötü ama önümüz kış. Hastaneleri açtık ama böyle bir tabloyu senaryo olarak çalışmış mıydık? Bunu da biraz e, gerçekten e, düşünmek gerekiyor ama burada en belirleyici faktörün şu anda bizim açımızdan sağlık çalışanlarının yorgunluğu, motivasyonunu kaybetmesi ve çok yaygın bir şekilde Covid pozitif sayılarının artması ki haberlerde de vefat, doktor ve sağlık çalışanlarının vefat haberlerinin daha fazla olduğunu siz de gözlemliyorsunuz.
Evet. Kapatırken sizden son bir cümle rica edeceğim. Biz sürekli acillerde bir de sağlık çalışanlarına şiddeti görüyoruz. Bu kadar yoğun bir zamanda, bu kadar sıkıntılı bir biçimde çalışırlarken bir de bununla uğraşıyorlar, bu şiddetle uğraşıyorlar. Ee, bazen gerçekten e, bizim de isyan ettiğimiz görüntüler oluyor. Bir cümle söylemek ister misiniz bununla ilgili?
Yani biz bununla ilgili bir e, kısa video çekmiştik. Hatta size de göstermiştik. Onu şöyle bitirmiştik. E, sağlıkta şiddet insanlığa uygulanan bir şiddettir. Ve şununla bitireyim. Yani yüzyıllar boyunca en ilkel toplumlarda bile iyiliğe karşı iyilik hep baz alınmış. Ama maalesef öyle bir durumla karşı karşıyayız ki bu kadar fedakarlığa karşı kötülük yapılacak bir yozlaşma olmaması gerekirdi. Ve bunu gerçekten e, çok hep içimiz yanarak söylüyoruz yani.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Başar Cander, Profesör Doktor yayın konuğumuzdu.
Ben teşekkür ederim efendim.
E, bu dönemdeki salgın tedbirlerinin e, işe yarayıp yaramayacağını aktardı bize. Etkili olacak dedi tedbirler. Bakalım göreceğiz.